Merhaba, umarım sesim rahat bir şekilde ulaşıyordur sizlere. Evet. Herkes bu güzel pazar günü hoş geldi. Aslında bir dolunay günü, belki yoğun dolunay enerjilerini siz de hissediyor olabilirsiniz. O yüzden bugün canlı yayın yapmak istedim. Ve çalışmaya başlamadan önce rahatsız edilmediğiniz rahat bir yere yerleşmeniz çok iyi olabilir sizin için. Eğer öyle bir alanınız yoksa şu anda bu çalışmayı daha sonra rahat edeceğiniz bir saatte de yapabilirsiniz. Kaydedeceğim. Akşam saatlerinde de uygulayabilirsiniz. Bu nefes çalışmaları çok güzel, uykuya geçişte de yardımcı olur. Rahatlatan şeyler yapacağız çünkü. Ve meditasyon yapacağız. O yüzden eğer rahat alanınızda değilseniz, uygulamaya geçmeyecekseniz bence daha sonra izleyip uygulayabilirsiniz bu daveti. Şimdi rahatça yerleşelim bir oturmaya doğru. Bir yastık ya da bir blok kullanabilirsin rahat bağdaşına yerleşebilmek için. Ve kendi sessizliğine yerleşirken omurganı uzat, omuzları önden geriye doğru çevir ve bir oturuşa doğru gel. Gözler kapalı. Her iki burun deliğinden nefesini al ve her iki burun deliğinden nefesini boşalt. Bir elini göbek deliğinin üzerine doğru yerleştir. Nefesini alırken karnını şöyle genişlet. Sanki havayla dolduruyorsun. Nefesini verirken göbek deliğini içeriye doğru çek. Nefesinin akışında devam et. Eğer burada rahatsan karın nefesi uygulamakta iki elin dizlerin üstünde dinlenmeye devam edebilir. Dikkat nefesine yerleşsin.
Karna doğru uzun ve derin nefesler alıp ver. Ve elini göğüs kafesine doğru yerleştir. Nefesini alırken göğüs kafesini genişlet. Nefesini verirken gevşet. Sanki <clears throat> nefes alırken genişliyor havayla. Nefes verirken gevşiyor. Eğer rahatsan göğüs kafesi nefesinle iki elinde dizlerin üstünde dinlenebilir. Ve göğüs kafesine doğru derin yumuşak nefesler alıp ver. Ve yavaşça derin bir nefes al. Bütün nefesi ağızdan boşalt. Ve yavaşça gözlerini aç. Sağ burun kanalını şöyle kapatıyor olacağız. Sadece soldan nefes alıp vereceğiz önce. Sol burun kanalında. Sonra değiştireceğiz. Sol burun kanalını kapatacağız. Sağdan nefes alıp vereceğiz sadece. Sonra da alternatif burun nefesi, burun kanalı nefesi uygulayacağız. Şimdi başlarken sol elimiz çin mudra, baş ve işaret parmağı böyle temas etsin. <clears throat> Sağ elimde şöyle olabilir ve sağ burun deliğini hafifçe çok bastırmadan kapat. Ve soldan nefes alıp vermeye başla. Nefesler uzun ve rahat olsun. Özellikle nefesi verirken uzatabilirsin.
Birkaç tur daha. Yavaşça <clears throat> bıraktım. İki elin çin mudrada. İki burun deliğinden nefesini al ve boşalt. Ve sol burun kanalını kapattın. Sağdan nefes alıp veriyorsun. Şimdi bazen tıkalı olabiliyor. Herhangi bir rahatsızlık olabiliyor. O yüzden mola verip böyle iki burun deliğinden nefes alıp tekrar tek kanaldan nefes alıp vermeyi deneyebilirsin. Ve birkaç nefes daha. İyice nefesini yavaşlat. Özellikle verirken. Ve her iki elin çin mudra, her iki burun deliğinden nefes alıp ver. Şimdi alternatif yapacağız. Alternatif burun kanalı. Ama bugün şöyle uygulamak istiyorum. Biraz daha sade, basit olsun. Önce sol burun deliğini hafifçe kapatalım ve sağdan alalım. Sağı kapatıp soldan verelim. Yani hep sağdan alacağım ve soldan vereceğim. Sağ al, sol ver. Hep bunu yapıyorsun. Sağdan alıp soldan veriyorsun. Özellikle bakın, nefesi verirken biraz daha kontrollü. Bir anda bırakmayın orada nefesi. Aldığında da nefesi tutma, çok minik. Askıda kalıyor gibi nefes ama tutulmuyor.
Değiştireceğim. Şimdi sağdan alıp soldan verdik. Diğer eli kullanıyorum. Soldan alıp sağdan boşaltıyorum. Soldan al, sağdan boşalt. Özellikle nefesi boşaltırken kontrollü. Son bir kez daha yapalım. Ve iki burun deliğimizden nefes alıp verelim. Şimdi sakinleştirici bir nefes tekniği, okyanus nefesini yapalım. Bu okyanus nefesini evet, sadece nefes olarak, nefes tekniği olarak kullanabilirsiniz. Ama ben yoga pratiğimde, asana pratiklerinde de bu nefese çok geçiş yaptığımı fark ediyorum. Bu artık otomatik. Siz de pratiklerinizde eğer uzun uzun beklediğiniz pozlar varsa onların içerisinde bu nefesi, okyanus nefesini adapte edip dahil edebilirsiniz. Çok uygulanan bir yöntemdir zaten okyanus nefesi asana pratiklerinde. Bu nefesi yaparken şöyle başlayalım. Tam olarak anlayabilmek için nefesi alıp verirken önce sesini sanki böyle dışımızdan söylüyor gibi önce hissedip. Ondan sonra aslında okyanus nefesinde tam olarak şöyle bu sesi ağzımız kapalı boğaz bölgesinde hissederek söylüyoruz. Yani nefesi alıyoruz. Verirken ağız kapalı.
Bilmiyorum mikrofondan ses geliyor mu ama tam burada böyle nefesin sesini hissediyor olmanız lazım. Tamam mı? Ve onunla beraber, o sesle beraber meditatif bir alana geçiş yapabilirsiniz dilerseniz. Bunu uykudan önce de kullanabilirsiniz. Yattığınız yerde de uyumadan önce de derin uyku sağlar. Şimdi rahat oturuşuna tekrar yerleşebilirsin. Gözler kapalı. İki burun deliğinden al ve okyanus nefesi. Sanki boğazın arkasında küçük bir hırıltı gibi nefesi. Havanın akışını fark et. Özellikle nefes verirken yavaşlamayı dene. Boğazının arkasında bir hava akımı gibi. Birkaç nefes daha. Ve yavaşça sonlandırabilirsin. Bu nefes pratiğini dilediğin kadar <clears throat> uzatabilirsin de. Şimdi nefesle bir yolculuğa çıkalım beraber. Bu nefesle, farkındalıkla nefesin bu yolculuğunu çok seviyorum. Beni çok meditatif bir alana davet ediyor. Umarım siz de hoşunuza gider ve belki zaman zaman pratik yaparsanız bu videoda gerçekten zihni nötr bir alana çağırıyor bu teknik. Ve aslında yaptığımız bu öndeki ön nefes pratikleri bizi bu alana hazırladı bir nebze. Şimdi şöyle rahat tekrar gözleri kapatıp oturuşa yerleşin. Beni gözler kapalı dinlemeniz yeterli.
Dikkatini nefesine doğru davet ederken tam burun deliklerinin ucuna getir. Burun deliklerinin tam ucu. Ve oradan nefesin girişini ve çıkışını fark et. Ve nefesini oradan burun kanallarına doğru getir. Burun kanallarında nefesin akışını fark et. Burun kanallarından soluk borusuna doğru genişlesin dikkatin ve orada nefesin akışını fark et. Sanki dikkatin küçücük bir noktadan daha geniş bir alana yayılıyor. Ve sonra dikkatin genişleyerek göğüs kafesine doğru nefesinin yolculuğunda ve nefesinde genişleyen ve gevşeyen göğüs kafesini fark et. Her nefes aldığında genişliyor göğüs kafesi. Her nefes verdiğinde gevşiyor. Ve bu nefes tüm bedenine yayılıyor. Sanki bütün bedeninle nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun.
Ve tekrar dikkatin tüm bedeninden göğüs kafesine doğru gelsin. Göğüs kafesinden boğaz bölgesine, soluk borusuna doğru gelsin. Oradan burun kanallarına doğru. Burun kanallarından tam burun deliklerinin ucuna doğru. Tam küçücük bir noktada topla dikkatini. Ve biraz burada kendi sessizliğinde kal. Belki nefesler tekrar yayılıyor. Belki arada zihnine düşünceler geliyor ve gidiyor. Fark et, hisset ve merkezinde kalmayı araştır. Gelen giden düşünce ya da his ne varsa analiz etme. Gelsin ve gittiği zaman da gitsin. Tekrar kendini başka bir düşüncenin içinde kaybolmuş bulursan tekrar dikkatini nefesine davet et ve tekrar merkezine geri dönmeyi araştır.
Tekrar bir his, bir duygu ya da fiziksel bir ihtiyaç da olabilir bu gelirse. Sadece izle ve fark et. Nefes yoluyla tekrar merkezine gelmeyi araştır. Zihin bazen çok dalgalı bir deniz gibi olabilir. Bazen durgun bir su gibi de olabilir. Sadece izle ve fark et. Olduğu haliyle. Duygular bazen çok dalgalı olabilir. Her türlü duygu dalgası gelip sonra da gidebilir. Sadece fark et. Bunların tümü çok doğal. Ve yavaşça pratiğini tamamlarken derin bir nefes alıp tüm havayı boşaltabilirsin. Ellerini kalp merkezinde buluştur. Kendine ayırdığın bu alan için, bu kıymetli zaman için bedenine, zihnine ve kalbine teşekkür edebilirsin. Ve buraya getiren niyetine. Namaste.
Gözlerini istediğin zaman açabilirsin. Evet, şu an canlı canlı benimle bu alanı paylaştığınız için teşekkür ederim. Ve sonrasında bu pratiği yapacaklara da ayrıca teşekkür ederim. Güzel bir gün olsun. Sevgiyle, şifayla, aşkla kalın. Namaste.